Sizce bu sepet ne kadar tutmuştur? Sıfırdan bir makyaj çantası yapacak olsaydım neler alırdım? İlk olarak tabii ki bir çantaya ihtiyacım var. Bu çantayı çok çok beğendim. Sonrasında da NYX'in Bare With Me concealer'ını sepetime eklerdim. Fondöten olarak Maybelline'in Superstay'ini tercih ettim. Sizi yarı yolda bırakmayacağına emin olduğum ürünleri eklemek istedim. L'Oreal Lumi Blush allıklardan da iki renk seçtim. Bunların kalıcılığını ve ışıltısına bayılıyorum. Flormar'ın bu bronzerı da çok çok iyi. Maskara olarak da yine Flormar'ın Careful maskarasını seçerdim. Kirpiklere harika bir hacim veriyor. Tabii ki herkesin bildiği Emily 203'ü de sepetime ekliyorum. Gloss olarak bu yeni çıkan Balmy Gloss'lar çok çok iyi. Kaş sabitleyicisi olarak L'Oreal'i tercih ederdim. Nascita'nın fırçalarını ve süngerlerini de sevmeyen yok zaten. Hemen sepetime ekliyorum. Pigmentine ve kalıcılığına çok güvendiğim NYX'in bu paletini de eklerdim mutlaka. Pudra olarak yine Flormar'ı tercih ettim. Pastel'in bu eyeliner'ı da çok çok başarılı bence fiyatına göre. Bunu da ekliyorum. Primer olarak da yeni çıkan Maybelline'in Jelly Primer'ını ekledim. Sepetim bu şekilde oldu. Siz nasıl buldunuz?